Günaydınlar dostlar. Sermaye Piyasası Kurulu Bülteni 11 Aralık 2023'te yayınlandı gözüküyor. Tabi burada hani bedelli ve bedelsiz sermaye arttırım ve halka arz dışında arkadaşlar biliyorsunuz SPK'da cezalar da geliyor. 2023-78 durumu sayılı haber. Peki ne diyor? Suç duyurusu idari para cezası ile diğer yaptırımın tedbirleriyle ilgili hemen haberi okuyalım arkadaşlar. Hateks Hatay Tekstil İşletmeleri para piyasasında gerçekleşen işlemlerden dolayı Sermaye Piyasası Kanunu 107. maddesinde sayılan fiil işlendiğine dair makul şüphe bulunması nedeniyle işte ilgili tebliğin birinci maddesi çerçevesinde yatırımcının hak ve yararlarının korunmasını teminen işte ilgili tekrar madde yapay piyasa oluşturmaya yönelik işlemlerin engellenmesi amacıyla bilgi suistimal ve piyasa dolandırıcılığı incelemesine uygulanacak yeni tedbirler tebliğinin 5'e 1 ve 6'ya 1 maddeleri uyarınca aşağıda tabloda bilgilerine yer verilen kişi hakkında 12 Aralık 2023 tarihli işlemlerden başlamak üzere 6 ay süreyle geçici işlem yasağı uygulanmasına karar verilmiştir. Kim arkadaşlar? Yusuf Öztaşbaşı. Hayırlısı olsun. Tabi bunun üzerine bir de idari para cezası olsa daha iyi olurdu veya adli de olsa arkadaşlar bir şey olur. Çünkü bu tür olaylarda arkadaşlar ciddi anlamda sıkıntı oluşmaya başladı. Hani bak Fuzul Gayrimenkulleri mesela geçen hafta yakaladılar arkadaşlar ama neticede sadece 6 ay işlem yasağı geçiştirilip gidiyor gibi gözüküyor. Bakalım sonuç nereye kadar gidecek. Hayırlısı olsun diyelim. Tabii ki küçük yatırımcıyı borsaya küstürmemek lazım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi günler diliyorum. Sağ olasınız.